Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 1000 aboneye özel soru cevap videosu yapıyorum. Gerçekten aşırı mutluyum. Yani hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten 2026'ya son 4 gün kala bunu yapmanız benim için çok büyük bir şov. Yani çok teşekkür ederim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet, 22 saat önce böyle bir gönderi paylaşmışım ve şimdi bunları okuyalım. İlk sorumuz, yüzünü 1K'da gösterecek miyim? Tabii ki de buna hayır diyeceğim. En fazla 3K, en az 2K'da gösteririm. Çünkü 1K'da gösteremem. Ailem çok kızar. İkinci soru, en sevdiğin XD-tuber kim? Karar veririm, tamam. Doğum günü ne zaman? Doğum günüm 2 Mart. En sevdiğim XD-tuber Özgüç TV, evet. Üçüncü sorumuz ise Çikolata YouTuber'dan geliyor. Yani neden adını söyledim hakkında hiçbir fikrim yok. 1. Animasyonumu beğendin mi? Yani ilk animasyonumu beğendin mi? Hemen bakalım. Maalesef ilk animasyonunu göremedim. Çünkü ilk videolarında garip garip emoji cat videoları paylaşmışsın ve göremedim. YouTube'a neden başladın? Başlama sebebimi bilmiyorum. Galiba 500 abonede kapatırım diye düşünmüştüm. Zaten 100 abonede ban yemiştim ama neyse. YouTube kanalı açtığında 969 abone olmayı bekliyor muydun? Daha çok 1K bekliyor muydun diye sormaya çalışmış. Çünkü bu postu paylaştığım zaman bu kadar aboneydim. Beklemiyordum yani. Çünkü çok garip gelirdi. Yani 1K abone çok abartılıydı yani. Okul arkadaşlarım bile çok abartmıştı. Ama şu anda oldum. Tamam. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz. İki sorum var demiş. Animasyon yapmaya nasıl başladın? Animasyon yapmaya nasıl başladım? İlk başta Alight Motion diye bu uygulamayı öğrendim. Sonra YouTube'dan Alight Motion Tutorial diye arattığımda bir sürü tutorial'lar geldi. Oradan başladım ve en sonunda buraya kadar geldim. İkinci sorusu ise neden YouTube'a başladın? Evet. Zaten buradaki cevap var. Evet. Beşinci sorum bu. Evet, bu beşinci soru. Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Genellikle arkadaşlarımla konuşuyorum. Eğer arkadaşlarım <laughs> müsait değilse resim veya animasyon yapıyorum.
Altıncı sorumuz, şimdi çok sade gidiyorum evet. Çünkü uzatmak hiç istemiyorum. Altıncı sorumuz ise PKXD kanalı olmazsa ne olurdun? Evet. Galiba Dandy's World animasyonları yapan bir kanal olurdum ve hedefim 10K olurdu. Evet. Animasyon nereden öğrendin? YouTube'dan evet. Aa, soru sayısını unuttum. Şimdi 8. sorudayız. Evet. Biri 3 soru sormuş. Bravo. En sevdiğin renk ne? Mavi. Gözlük takıyor musun? Hayır. Kreatör olunca ne yapacaksın? Animasyonlarıma devam edeceğim galiba. 9. sorumuz ise 1K abonede buluşma yapacak mısın? Kanalın kapanacak mı? Kanalım kapanmayacak. Ama ölürsem tabii kapanacak. <laughs> Allah korusun. 1K abonede zaten buluşma yaptım. Canıma gelenler bilir. Bu 10. soru muydu? Hangisi 10'du? Beynim yetmedi. Galiba bu 10. Evet. Mat sınavı bana girecek. Tamamdır. En çok istediğin abone sayısı kaç? Yani 3K mı, 5K mı, 10K mı? 100K veya 1 milyon. Evet, 1 milyon çok abarttım. 11. sorumuz ise gerçek adın ne? Gerçek adım Elif. Evet. Bu kaçıncı soru oluyor ya? 12. soru ise karakterin lore'u ne? Evet. Bunun hakkında hiçbir bilgi bilmiyorum. Çünkü yani aklımdan uydurma bir karakter tasarlayıp bunu milatlık yaptıktan sonra işte kanalım başladı. Yani lore'unu bilmiyorum. Yarattığım karakterin eski zamanını bilmiyorum. Oha. Kafamdan uydurduğum bir karakter olduğu için bilmiyorum evet. Burada da mistik sorularımız var evet. Böyle böyle. Bombastic side eye. O zaman şimdilik sorularınız bitti. Evet. Birazcık daha yazsaydınız okuyabilirdim. Ama maalesef bitti. Şimdi size çok fazla teşekkür ederim. Bu abone sayısı ve yardımınız için gerçekten beni bayağı bir geliştirdiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça